Birazcık. Roket attı, tutturamadı gerizekalı. Devam edelim. Devam devam devam.
Sol yapacaksın kanka ileride.
Aynen.
Bu yedik. Sol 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 sol.
Hocam düştü.
Öldü. Kaldırabilir misiniz beni beyler?
Kalmadı.
Yok olduk amına koyayım, kim kaldırsın?
Canlı var mı?
Herkes mi öldü amına? Oğlum şaka mısınız?
2 roket yedik.
6 kişi öldürdüm orada.
6 roket ya, 6 öldürdüm de 2 tane roket yedik sonrasında.
Benim bacakları gören var mı beyler?
Tamam o zaman şeye gelin. <laughs> Ananı sikeyim. Beyze gelin. Arkadaşlar izin aldınız değil mi helikopter için?
Alındı alındı.
Arkadaşlar alındı helikopter. Kim dedi yasak diye ya?
Herkes yine de bir Fatiha okusun.
Biz nereye gideceğiz şimdi?
Noskü'ye kanki şehire.
Abi oraya inemezsin bak, ben sana söyleyeyim.
Ya bize bak imkansız da abicim, tamam bırak sonra gerisini ya.
Tarafına inilecek.
Helikoptere de binemezsiniz dediniz.
Ha izin alındıysa binilir de öbür türlü binilmiyor ya, yasak biliyorsun.
Abi ölmeye gidiyorsak binilir amına koyayım, ne olacak, her türlü ölüyoruz zaten. Oraya inemezsin.
<laughs>
Bu kadar da net.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Lan sikeceğim, bir inelim bari.
Beyler.
Yok.
Direkt dal, direkt dal aşağı.
İn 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 in.
Dal dal amına koyayım dal.
<laughs>
Abi S'ye bas, şeyi azalt.
Köprüyü indir, köprüyü indir. Hazırlanın beyler.
Abi adamları main'e ineceğiz.
Yumuşak inişe hazırlanın beyler.
Oğlum main'e iniyoruz, main'e.
İn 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 in. Dinleme kimseyi.
Tarayın beyler tarayın, inmeyeceğim şimdi.
Hocam inin inin. İnin de ateş edelim ya.
Oğlum tank gördü, tank gördü. Alçal, biraz alçal. Amına koyayım.
Alçalsana hocam.
Ananı s**.
Hocam.
Beyler beni kaldırabilir misiniz?
Abi. Boşu boşuna topluyorsun 8-10 tane adamı. Sürekli gidip öldürüyorsun. Sürekli gidip öldürüyorsun.
Pusuya gittik aga. Main filan hikaye. Kaldırın, duvar arkasında durun. Göstermeyin kendinizi. Çatışmayın boş yere. Üst kata çıkıyorum. Herkes
Oğlum adamlar dibimizde lan, binanın etrafındalar.
Kata çıkalım ben.
Lan bir tane daha, bir tane daha, çabuk çabuk, camın kenarında. East tarafı.
Tamam bekleyin beyler.
Aldım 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 aldım. Ha, biri daha var sol tarafta. Benim öldüğüm yerin sonuna bakın.
Sanki gerçek hayatı bu kadar tınlamıyor ipne. O kadar başarılı değil.
Düşman mı bunlar?
Amına koyayım, 3 kişi aldım.
Aa, öldürün hepsini, öldürün.
Oğlum niye söylemiyorsunuz? <laughs>
Lütfen bak. Squad 7. Dağıt squad'ı. Kardeşim gidemezsin.
Sağ taraf, sağ taraf, sağ taraf koşuyor.
Aynen 125.
Suda. Yedi bir tane.
Bizim adamımız da.
Öldü, öldü, öldü. <laughs> Öldü tamam. Öldü.
Bizim adamımız değil mi oğlum o?
Yok yok yok. Adam altına sıçmıştır ha.
Tamam devam edin o zaman, hızlı.
Casper bizimle mi? Yandaki kim?
Aynen bizde Casper o da yanındaki.
Bir anda düşman çıkmasın <laughs> amına koyayım. Artık her yerden bekliyorum.
Hızlı gir ama bak oraya. RPG yemeyelim. Geç kanki sen, hızlan sen. Vururuz bir şey olursa.
Var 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 var. Amına koyayım oha.
İn abi, araçtan in.
İnme inme inme, indiğin zaman öleceğiz. Devam devam süper.
Abi.
Devam ediyorum.
Devam devam, sola sola.
İnin abi şimdi ara sokağa girin.
Burada da adamlar var. İner inmez çatışmadayız. İner inmez çatışmadayız.
Tamam in abi, in abi, in abi, in abi, bırak aracı.
Gelin gelin bu tarafa. 75 güvenli. Mavi ev. 75 güvenli.
Bas.
İn abi, toplanın.
Bilim var.
Araç pat.
Çık, geç sen devam et. Bir kişi kalsın sadece benim yanıma gelsin, kaldırsın beni. Herkes girsin bir tane binayı beklesin.
Tamam ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Tamam. Gelsin biri beni kaldırsın.
Geliyorum.
300 305 çatıda adam vardı, aldım.
Bekle iyileştireyim seni.
Abi çatılara çatılara bakın.
Çatılara dikkat, evet. Yakın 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 biri var. Bana sıktı. Bu üstümüzde çatıda.
Yakınım.
Tam üstümüz. Ah siktir, bütün takım öldü amına koyayım.
Has siktir. İşaretledim bak. Git abi, geliyor. Oradan alalım direkt, durmadan devam etmemiz lazım.
Ya bizimkiler bize ateş ediyor abicim.
Tankı aldım lan.
Mermin var mı?
Gördün mü? Tankı aldım amına koyayım tek başıma.
Beyler bekleyin orada NT. NT geliyor.
Bekliyorum.
Kanka senden önce 3 tane mermi attı ona, 2 tane anti tank mermi attı.
Yok ben sayıyorum. Bir tanesi öldü. Toplamda 2 top mermisi değdi. 2 roket değdi light abi. Benden 6 tane zırhlayıcı bomba yedi.
Şuraya geçeyim mi?
Şu an yaralandım da kimse beni kaldıramıyor ya.
Öldü öldü öldü.
Yat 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 yat.
Aa! Lan! Helal. Şey değil mi? Neydi? Apache'ye takla attıran Türk. <laughs>
Çok şey yapma ya. Bak helikopteri gördüğünde kanka, ne bileyim AT alırsın falan diye diyorum. Kesinlikle kuyruğunu tara. Ana şeyine çok huluna mı diyeyim artık, neydi Türkçesi? Ona fazla hasar veremezsin ama kuyruk çok hassastır abi. Kuyruk gitti mi helikopter kalkamaz. O kuyruk helikopterin dönmemesini sağlıyor.
Aldım aldım. Tamam o da öldü. O da öldü. Var hayatta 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 burada. Öldü. Tamam hepsi temiz. Şimdi gelin gelin. Gelin harekete geçiyoruz. Dinlendiniz mi?
Bir iş eleştireyim.
Tamam. Adam karşıda. 360 360 iki kişi var. Öldü soldaki, sağda var biri. Ağaçta sağda. Kırmızı arabanın arkasındaydı. Soldaki öldü.
Biz niye ana yoldan gidiyoruz ya?
Olsun kafana göre sür ya. Zaten sana vermeyeceğim biraz sonra.
Yok ondan demiyorum. Tam
Oğlum çatışma var, çatışma çatışma.
Tankın ağzına sıçtılar, sen dön, sola dön, sola dön.
Dalıyoruz beyler. Geri dönüş yok buradan.
Ben Allah'a emanet.
Allah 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 Allah. Ah siktir. Tanklara gidiyoruz beyler. İn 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 in.
Allah ekber, o ne lan?
Saldır. Buradan geçer mi?
Beyler bir dakika sonra komutan ölüyor.
Geçmez bence.
Oba. Ananı s**.
Bak. Bu ne oğlum?
Sonra ben burada ölüyorum.
Oğlum geçer aslında.
Kanka.
<laughs>
<laughs>
Çünkü bende liderlik yapacak şey yok.
Düzelttim gel. Amına koyayım, bu mu düzelmiş hali?
Allah.
Yardım et.
<laughs> Tamam asker.
Bozuka attılar.
Tamam asker, sakin ol. Sakin ol asker. Evini düşün. Evini düşün. Aileni düşün. Kalk asker, koş asker. Asker koş. Komutanım.
Yardım edin.
Arkadaşlar dayanın, geliyorum.
Komutanım koş.
Ya Habibi. Ananı.
Komutanım koş.
Sağ ol asker. Sana bir onur madalyası vereceğim.
<laughs>
Biz ne boktan bir orduyuz ya Allah aşkına.
Ananı sikeyim öl.
Biz ne boktan bir orduyuz ya.
Ben kafama bozuka yedim yolda yürürken.
Lan Totem.
Oğlum, komutanın sizin için makinalı, pilot, ondan sonra tuzakçı her şey oluyor.
Oğlum sıcak çatışmadayız, gelin.
Arabaya ne olmuş?
Şu tankı alalım. Şu tankı alalım, koşun. Askerlerin hepsi öldü. Bir kamyon asker öldürdüm onları.
İşte tek sebep de o.
Medikar medik.
Atlarsan öleceğim, ben çıkamam. Gitmemiz lazım.
Okey.
Tamam ölmezsin. X gel kanka gel. Gel şöyle.
He.
Bak beton var.
Bir tane var. Oğlum ölmezsin, öldü adam.
Tamam.
<laughs> Tamam iyileştiriyorum ben, iyileştiriyorum. Kaldırma kaldırma.
Şey yok, şey yok, bir şey yok.
Bırak oğlum, ben adamı çallığa götüreceğim.
Sürükleme, iyileş. <laughs> Dur kaldırıyorum. Sıkıyor sıkıyor. Sol. Öldü. Öldü öldü.
Tamam tamam. Devam ediyorum kendime. Devam ediyorum. Ölme.
Oğlum Emre.
Kanki Emre yavaş Emre.
Amına koyayım. Aa!
Emre Türk şakası yapıyor bize ya.
Sizi götüreyim istiyorsanız hemen.
Hayranlık şakası yapıyor.
Götür kanki bize.
<laughs>
Emre Emre.
<laughs> La bin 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 5 kişilik araba.
Sıkıyor sıkıyor, bas bas.
Devam. Şükür.
Beyler.
Salla salla kafayı.
Abi. Bayrağı kaybettik.
Helal helal helal. Siktir et kanka, şarkı dinle.